Duru eşit kollu terazi kullanarak özdeş metal levhaların kütlesini hesaplamak istiyor. Eşit kollu terazinin sağ kefesine kütlesi 6 kilogram olan bir ağırlık koyup sol kefeye 4 tane metal levha koyduğunda terazi görsel 1'deki durumda, 5 tane levha koyduğunda ise terazi görsel 2'deki durumda dengeleniyor. Buna göre bir tane metal levhanın kütlesi kilogram cinsinden aşağıdakilerden hangisidir? Bakın ben her birine x diyeceğim. Ya da a diyeyim hadi. Her biri a olsun. 1, 2, 3, 4 tane a var burada. 4 tane a var. 4 tane A dikkat ederseniz 6 kilodan daha azmış. Çünkü 6 kilo bunlardan daha ağır gelmiş ki baskılamış aşağıya doğru, değil mi? O zaman 4A küçüktür 6 diyeceğim. Her iki tarafı 4'e bölersem, neden 4'e bölüyorum? Bilinmeyenin önündeki sayıya bölünür her iki taraf. 4'e böldüm. A küçüktür 6 bölü 4 bakın. 6 bölü 4 nedir? 6'yı 4'e bölün bakın. Şöyle 2'ye 2'ye bölün 3 bölü 2 olur. 3'ün yarısı 1,5'tur. A 1,5'tan küçükmüş. Peki burada 5 tane A var. 1, 2, 3, 4, 5 tane A. Ne diyeceğiz? Bakın daha ağır gelmiş 6'dan. Büyüktür 6 diyeceğiz. Daha fazla geldiği için. Her iki tarafı 5'e bölün. Bakın buradaki 5'ler sadeleşir. A eşittir. 6'yı 5'e böleceğiz ya. Bakın bunu 2 ile genişletelim. 2 kere 6 12 bölü 10. Bakın ya 12 bölü 10 ne yapar? 1,2. Yani bu sıfırdan dolayı bu bir tane virgül kayar. 1,2 olur. Yani neymiş bakın? 1,2'den büyük, 1,5'tan küçük. Ne var? 1,4 var. Bakın 1,2'den büyük, 1,5'tan küçük. Bunu aralık olarak da yazabilirsiniz. Hani burada işte A tabi bu büyüktür olacak. A bu şekilde aralıkta olacak. A neyden büyük? 1,2'den büyük. Neyden küçük? 1,5'tan küçük şeklinde ifade ettiğimizde 1,4 bakın bu aralığa denk geliyor Bursa.